Bugün Adana'ya geldik sizler için. Öyle bir araba çekeceğiz ki bugün şu an arkamda duruyor zaten, siz de görüyorsunuz. Yani şu an bu arabayı normal gündelik binilebilen bir araba değil. Yarışlara gidilen, yarışlarda, draglarda koşturulan bir araba. Bugün Adana'dayız. Adana'da Çopur Garaj'dayız. Bize arabayı anlatacak her şeyini, yani detayına, imini, cimini, dünden bugüne ne yaşadıysa her şeyi bize bahsedecek sağ olsun. Bizi de burada çok güzel ağırlıyor. Yavaştan başlayalım abi. İstersen ilk önce kendini tanıt.
Anlatmaya gerek yok. Türkiye bilir beni zaten. Adım Hüseyin. Çopur derler bana. 32 yaşındayım. Adana'da garajımız var. Çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz.
Bu arabayı alalı kaç sene oldu abi senin?
2 sene falan oldu.
2 senedir bu arabayı, bundan önce de tabii ki de dizel yaptın.
Kolumuz vardı.
Onlar da draglar falan yapıyordu. Yavaştan başlayalım arabayı anlatmayı istersen. Kaputu alalım biraz. Normalde kaputun altında asıl olay biliyorsunuz arkadaşlar. Kaputun nasıl çıktığını size gösterelim şöyle. Evet Hüseyin abi, başla bize. Neler var bu arabada? Yani ne yaptın, ne uyguladın?
Arabamız 700 beygir. Golumuz 9 beygirlik gol var. Piston yurt dışı, golumuz yurt dışı, kapak yurt dışı, Veykomer yapımı. Eksantrik 272 derece. 220 enjektör var. 1.8 TM manifoldunu uydurduk buna. 1000 beygirlik. Şanzımanımız var 4 ileri.
Turbo olarak ne kullandınız abi arabada?
30-76 var.
Motor olarak bu arabanın orijinal motoru değil.
Yani 3 silindir motor vardı bunda. 1.4 dizel. 4 silindir de attık. PD.
PD motoru var arkadaşlar aracın üzerinde. Ondan sonra bu manifold oluyor galiba abi.
Aynen.
Bu özel bir
1.8T'nin manifoldu bu 1000 beygirlik 1.8T'nin. Biz özel yaptık. Altını uydurduk. Üstü 1.8T.
Yani bu araca uyumlu olsun diye bayağı özel bir işlem uygulanmış.
Bu araca uyumlu olsun diye aynen dünyada ilki yaptık yani ilk biz yaptık bunu.
Ondan sonra turbodan şöyle bir boru çıkıyor. Bu borunun bize <laughs> ne olduğunu, egzoz borusu galiba.
Egzoz borusu harici ve sket aşağıda zaten. Egzoz buradan çıkıyor, aşağıda harici verdik. Arabamız water cooler var arabamızda, intergol yok. Dört gözden nos basıyoruz. Bir de turbonun ağzından basıyoruz.
Nos tüpünü de zaten görürsünüz arkadaşlar. Aracın içinde çekeceğiz. Arabaya gündelik binmiyorlar. Arabaya tamamen yarış olarak biniyorlar. Draglara gidiyorlar. Gündelik kullanmaya uygun bir araç değil. Ondan sonra burada bir soğutucu fan görüyorum abi.
Yağ soğutucumuz var.
Bunu custom olarak yani siz kendiniz içeriden manuel çalıştırıyorsunuz değil mi abi?
Aynen aynen. İçeriden fanlarını çalıştırıyoruz. Water cooler soğutucusu bu radyatörü. Water cooler'ın suyu buradan dönüyor. Bunda da çift fan var.
Arkadaşlar bu arada arabanın tamponu ve kaputu karbon özel.
Karbon.
Çamurlukları da aynı şekilde.
Komple
Komple yani arabayı hafifletebilmek için ellerinden ne geliyorsa yapmışlar. Zaten detaylı videosunda da göreceksiniz, arabanın altı da komple demir. Burada daha bahsedeceğimiz bir şey var mı ustam anlatmak istediğim?
Yok, bahsedecek bir şey yok.
Yani nosumuz var, PD motorumuz var, turbomuz neydi?
Aynen, turbo 30-76.
30-76 turbomuz var. Ondan sonra soğutucu olarak intercooler yok.
Yok, water cooler var.
Böyle bir motor içimizde bu Pompa mı oluyor?
O mazot filtresi.
Mazot filtresini direkt böyle yine özel bir uygulama yapmışlar. Ya arkadaşlar, kısacası araba yani gerçekten maliyet olarak komple yurt dışı parçalar. Hiçbiri yerli değil. Onun dışında bunların her birisinin gelmesi için çok uzun bir zaman, çok uzun bir süreç gerekiyor. 2 seneden bahsediyoruz. Bu arabayı drag'da koşturdular ve drag'da birinci oldular. Şu anda Türkiye'nin en hızlı dizeli burada arkadaşlar. Türkiye'de yani bundan daha hızlı bir dizel yok. Şu anda güncel bir sene önceki yarıştan bahsediyorum. Güncel olarak da bu sene drag olmadı. Arabanın üstüne ekleyerek devam etmişler ve araba bir seneki halinden de daha hızlı. En kısa sürede drag'ı bekliyorlar heyecanlı bir şekilde. Drag'da tekrardan arabayı izleyeceğiz. Oraya da gideceğiz inşallah. Arabanın içiyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar arabanın kapıları da komple. İstersen bahset abi bize.
Kapılarımız da karbon.
Yani kapı o kadar hafif ki arkadaşlar. Şöyle elimin oynatmamdan anlarsınız zaten.
Kardeşim bu water cooler. Water cooler'ın deposu bu. Suyu buradan döndürüyor. Nosumuz burada. Mazot depomuz burada. Shifter vitesimiz var. Ekranımız var. Max Hakan abi yaptı. Eline sağlık.
Direksiyonumuz bir özel abi.
Direksiyonumuz yurt dışı, yurt dışından geldi. Ondan bu NOS'un düğmesi.
Şu düğmeler ne işe yarıyor?
Bu water cooler'ın soğutucu fanları. Bu kendi motor fanı. Ondan sonra burada water cooler'ı döndüren pompamız var. Suyu döndürüyor.
Arabanın içindeki bunlar roll bar olarak mı geçiyor abi?
Bunlar roll bar olarak geçiyor. Daha bitmedi. Yani yarışta daha farklı oluyor.
Şöyle arkaya doğru da gösterirsek.
Ya istersen bagajı açalım. Bagaja bak.
Şöyle.
Koltuğumuz fiber. 3 kilo.
Şöyle arkadaşlar arabanın içini detaylı olarak görebilmeniz için. Aküyü bile arkaya taşırmışsınız değil mi abi? Doğru.
Evet, arkaya aldık. Önde yer olmadığı için.
Şöyle bagajımızı gösterelim. Bagajımız da aynı şekilde çok hafif karbon.
Bagajımız da karbon.
Paraşütle alakalı bir işlem midir abi?
Aynen o rüzgar.
Ne işe yarıyor bu delikler, bu genel olarak?
İçinde hava baskı yapmasın diye, içindeki havayı buralardan atsın diye bu arabanın arka düzlem şeyini sağlıyor. Drag'da kalktığımızda arkadaki rüzgarı atıyor, tutmuyor arkada.
Yani araba o kadar kuvvetli. Kaç beygirden bahsediyoruz abi şu anda?
Şu an arabamız 700 beygir.
Peki bu araba sen aldığında kaç beygir bir arabaydı abi?
Aldığımda 75 beygirdi.
Şu anda 700 beygir.
Evet, 700 beygir yaptım.
Arkadaşlar şöyle genel olarak jantlar da yurt dışından gelmiş. Onlardan da lastiklerden de bahsedelim biraz. Hüseyin abi burada yani lastik normal bir lastik değil. Bu ne işe yarar? Bize bundan da janttan da bahseder misin?
Bu yarı silik lastik, Toyo'nun lastiği bu. Tam siliği takmadık zarar görüyor diye. Jantlarımız yurt dışından geldi.
Normalde arkadaşlar biz stepne lastiği olarak kullanıyoruz biliyorsunuz bu ince lastiği. Yani o kadar ince ki yolda biz giderken patlayacağını düşünüyoruz. Onlar tamamen hafiflik açısından.
Yok, bu 300 kilometreye kadar dayanan bir lastik.
Yani çok özel bir lastik. Yurt dışından geldi değil mi abi bunlar?
Yurt dışından geldi bunlar hep. Amerika'dan geldi.
Genel olarak araç bu şekilde. Zaten yolda da anlatıma devam edeceğiz. Birazdan arabayla gazlamaya gideceğiz. Yani buna uygun bir pist var Adana'da. Oraya gideceğiz. Videoyu durdurup kanala abone olmayı, bu videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. İçeriklerin devamı gelecek. Hüseyin abiyle daha başka videolar da gelecek. Başka bir polo yapıyor. O gizli bir proje şu anda sürdürüyor. Bittiğinde bize bilgi verecek. Biz tekrardan geleceğiz Adana'ya ve o aracı çekeceğiz. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Beklemede kalın.
Evet arkadaşlar, aracı şu anda dediğim gibi normal gündelik binemediğimiz için römorka yükleyeceğiz. Zaten araca özel römork var. Bu aracı bir yere götürdüklerinde bu römorka bindirerek götürüyorlar. Şu anda da biz drag pisti gibi bir alan var burada Adana'da. Oraya gideceğiz. Römorka bindiriyoruz. Ya inanılmaz hızlı bir araç arkadaşlar. Gerçekten dehşet bir araba. Duruşu, gidişi inanılmaz. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu anda Hüseyin abiyle beraber drag yapacağımız, yani arabayı deneyeceğimiz yere gidiyoruz. Hüseyin abi, bu gittiğimiz alana siz genelde arabayı süre almaya mı gidiyorsunuz?
He, orada 100-200 denemeye gidiyoruz. Süre alıyoruz.
Arabaya bir işlem uyguladığında oraya mı gidiyorsun abi?
Aynen, orada ayarlıyoruz arabayı. Orası trafiğe kapalı bir yol. Normalde 3 kilometre. Orada kafamıza göre arabayı ayarlıyoruz, deniyoruz, ediyoruz. Ondan sonra yarışa götürüyoruz.
Sizin dükkana yaklaşık bir saatlik mesafede.
Aynen öyle.
Peki abi, araç da şu anda yanımızdan doğru gidiyor arkadaşlar. Antalya'ya falan o zaman sadece sen drag gidiyorsun. Buralarda falan rol oluyor mu abi?
Yok, yok, rol için değil bu araba, drag için.
Yani bu araba şu anda en son işlemlerinden sonra tamamen drag.
Kapalı yolda aynen drag için yapılıyor bu araba.
Çünkü arkadaşlar araba yolda duran bir araba değil ve lastikleri bile tamamen drag lastiği yani.
Rollük araba masraflı arabamız olur.
O yüzden normal gündelik kullanımı geçtim. Gündelik rol bile yapılamıyor. Tabii ki de ama Hüseyin abi bize dedi ki İstanbul'daki benzinli araçlar dahil olmak üzere yarışmak isteyen olursa her türlü yarışırım dedi yani.
Aynen öyle.
Hüseyin abinin de Instagram'ını bırakacağım. Oradan arabanın detaylı videolarına, fotoğraflarına ulaşabilirsiniz.
Drag pisti dedikleri, yani drag pistine benzeyen, bence çoğu <laughs> drag pistini de bozacak olan o yola geldik. Trafiğe kapalı bir alan. Arabayı indiriyoruz şu anda. Gerçekten çok ama çok güzel bir yol. Bomboş. Şöyle size detaylı olarak göstereyim. Burası Mersin'de arkadaşlar. Adana'dan Mersin'e geldik. Arabamıza marş yaptık. Şimdi arabayı indiriyoruz. Sağlı gel, topla, topla. Yavaş yavaş in. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Arabayı deneyeceğimiz, gazlayacağımız yere geldik. Hüseyin abiyle beraberiz. Dükkanın önünde çektiğimiz videoda kelimeler birbirine girmiş olabilir. Ondan sonra anlatımda bazı hatalar olmuş olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Çok kalabalık bir ortamdı. Kamerada bu gözükmedi fakat bizim geldiğimizi duyanlar, arabayla ilgili işte anlatacaklarımız falan olduğunu duyanlar herkes oraya gelmiş. Bundan kaynaklı biraz hızlı geçtik. Şimdi de üstünden tekrardan kısa bir özetle geçeceğiz burada da. Abi çok kısa bize yaptıklarından tekrar özet geçer misin? Hiç motor içini falan anlatmıştık zaten, ona girmeden.
Evet, motor içini anlattık.
Sen öncelikle abi yay olarak ne kullandın bu arabada?
Kendi yapımımız bizim. Sert kitleme amasör yaptık biz.
Yani amasör var, kitlemeli.
Sekmesin diye.
Bu size ait bir olay.
Coil, aynen o bize ait. Biz kendimiz yaptık onu.
Arkada da aynı şey.
Ahmet Polat var, o yaptı.
Anladım. Onun dışında zaten motoru PD motoru olduğunu başta bahsetmişti.
Aynen 2.0 PD motor.
İçi 2.0 olarak çevrilmiş abi.
Aynen 2.0 içi olarak.
Egzoz sisteminde ne yapmıştınız abi?
Turbo 3076 bağladık. Garret.
Turbodan direkt kaputtan egzoz verdin.
Aynen harici ve kitle aşağı verdik.
Baskı balata olarak ne var bu araçta abi?
Twin plate var.
Tin plate dediğin yani çok kuvvetli bir baskı mı oluyor?
He, kuvvetli baskı, öbürüne dayanmaz çünkü kaçar.
Yani bronz gibi bir şey değil yani.
Yok, bronzdan değil. He.
Bu çok üstü bir şey.
Daha çok üstü bir şey bu.
Bir de abi bu suyla alakalı bir olay var demiştin.
He, water cooler var arabada.
O ne oluyor yani? Bu arabada intercooler yok, water cooler mı var onun yerine?
Intercooler yok. He, water cooler var. Havanın geçtiği yerde petek var. Orada da soğuk hava dönüyor suyla birlikte. Ondan dolayı soğutmayı oradan yaptık biz. İçine radyatör taktık. Fan taktık. Motorla birlikte dönüyor.
Yani bu öbür türlü intercooler sisteminden çok daha iyi bir soğutucu oldu.
Aynen öyle. Kısa sistem, büyük turbo taktık.
Buradan bir boru geliyor abi. Bu mu?
Aynen emiş borusu.
Emiş borusu. Buradan çıkan da wastegate'ler var altta.
Egzoz. Aynen.
Egzoz borusu. Buradan alev falan atıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Dizel olduğuna bakmayın yani. Gerçekten çok iyi. Genel olarak araç bu şekilde. Hüseyin abi şimdi biraz bize gazlama videoları çekecek. Sadece beklemede kalın. Arkadaşlar videoyu bu noktada durdurup Adana'dayız şu anda. Hatta Mersin'e geldik. Adana'dan da bir saat yol geldik.
Aynen Mersin.
Yani kanala abone olmanız, bu yorum, yani videoda yorumlarınız çok önemli bizim için. Boş geçmeyin. Teşekkür ediyorum. Beklemede kalın.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Adana'nın Vol 1'i bitti. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ben Hüseyin abiye sizin de huzurunuzda çok ama çok teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel ağırladı ve ağırlamaya devam ediyor. Bizi burada ağırladığı için çok teşekkür ederim Hüseyin abi. Senin de söyleyeceğin bir şey varsa söyle, videoyu kapatalım abi.
Rica ederim kardeşim benim. Her şey için teşekkür ederiz. Adana Çopur dedim, herkes bilir bizi. YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.